Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün öğretmenim verdiği ödevi yaptım. Em, yapıştırdım, kestim. Sonra yaptım işte.
Nasıl bir sonuç oldu acaba?
<laughs> Bakın.
Çok merak ediyorum. Biz de bakalım mı?
Evet.
Neleri öğreniyorsunuz siz?
İkişer, şey, ikişer ikişer saymayı ve çarpmayı.
Çarpmaları. Ay ne kadar güzel bir ödev vermiş öğretmenin. Öğrenmeniz kolay olsun diye size böyle değişik bir ödev mi verdi?
Evet. Evet.
Şimdi ilk önce şu ikiyi mi yapıştırdın?
Evet, ilk önce bunu yapıştırdım.
Orada ikişer ikişer sayıyor mu? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi.
dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi.
Sonra?
<clears throat> Altında bunu yapıştırdım.
Sonra?
Kestik.
Hı hı.
Yapıştırdık. Bu en zoru buydu.
En zor onu mu kesmesi oldu?
Evet.
Açsana içinde neler var?
Şimdi bir çarpı bir çarpı iki eşit eşittir iki.
Aa, ne kadar güzel olmuş.
Burada da bir tane iki var.
Toplamasını yapıyor. bir ile ikiyi çarparsan iki yapar diyor.
Evet. iki çarpı iki eşittir dört. dört, iki tane iki var.
Orada toplamış sana kolaylık olsun diye dört yapmış.
Evet.
Bunu nasıl kestin acaba? Çok merak ediyorum. Ben görmemiştim seni keserken. Aslında çok güzel bir şey olmuş. Bu değişikmiş ya ödev.
üç çarpı iki eşittir
Bakalım üç tane ikiyi toplamış. iki, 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 altı.
altı.
O şeyleri sen mi yazdın altıyı falan?
Evet.
Gerçekten çok güzel olmuş. Ya şu şey ne Çınar'cığım? Şu elinin altında bir tane yuvar.
Bunu bitireyim, onu sonra göstereceğim.
Ama onu çok merak ettim ben, orada durdu.
<laughs> Tamam tamam.
Yok yok sen devam et. Ama orada gülen bir yüz var ya, o ne acaba?
En son bunu mu yapmıştım?
Dörtlerdeyiz. Dört çarpı iki.
Şimdi dört çarpı ikide dört tane iki var.
ikiyi topladı.
sekiz.
Sekiz. Evet. Şimdi beş çarpı iki.
on.
Bakalım. Oo, sen bu işi öğrenmişsin ya. Bakalım. On. Çok iyi. Şimdi kaça kadar? yirmiye kadar mı?
Evet.
Hmm, altı çarpı iki.
on iki.
on iki. yedi çarpı iki. Açma.
on iki.
Söyle. yedi çarpı iki.
on iki. on dört.
on dört. sekiz çarpı iki.
on altı.
dokuz çarpı iki.
on sekiz.
on çarpı iki.
yirmi.
Aferin benim akıllı oğluma ya. Sen ne ara öğrendin? Süpersin. Çarpmaları öğreniyoruz arkadaşlar. İkinci sınıf çarpmalar. Evet, o ne ya?
Şimdi
Bir bakabilir miyim? Dur.
Aa, ördek gibi bir şey. Ay çok güzel olmuş.
iki, dört, altı, sekiz diye ikişer ikişer sayıyor. Bunu boyayalım şimdi.
Aa, boyama var mı?
Var.
Ama bu sadeyken daha güzel olmuyor mu?
Hayır, şu kurbanın yüzünü yeşil boyayacağız.
Aa, boya kalemlerimiz şimdi var mı yeşil orada?
Var şurada. Bakayım.
Bulabildin mi?
Bulamadım şu an, bakıyorum. Galiba yok.
Yok değil mi? Biraz orada da olmayabilir.
Şuraya bakayım.
Çünkü geçen bir saniye.
Durun ben hemen getireyim. Buldum ama keçeli bulabildim.
Bakayım nasılmış kalemin? Aa evet. Hadi boya bakalım nasıl olacak. Kurbağa mı?
Evet.
Kurbağayı boyuyor. Şu elini açık şu çekersen biz de ama tutamıyorsun değil mi? Hadi kurbağayı boya bakalım. Ne güzel ya. Aa, gözlerini de kırmızıya mı boyasan acaba? Ben de böyle renkleri severim ama başka ne renge boyayabiliriz gözlerini?
Bilmem.
Turuncu olur mu? Olmaz değil mi?
Beyaz kalsın.
Aa, beyaz kalsın <laughs> daha iyi değil mi? <laughs>
Zaten beyaz ya.
Evet, doğru diyorsun. Gözlerin içi beyaz değil mi?
Evet.
Bize gösterecek misin? Aa, çok güzel. Yarın da üçleri yaparsınız belki bu şekilde değil mi?
Belki.
Dörtleri, beşleri, beşlerden fazla öğrenmezsiniz herhalde.
Ama belki.
Hepsini, hepsini öğrenecek miymişsiniz? Sordunuz mu öğretmeninize?
Sormadım.
Tüm hepsini, tüm sayıları, dokuzlara kadar.
Yok. Boyadım.
Bakalım.
Evet.
Boyadın mı? Aa, kurbağamızı çok güzel boyadı. Çınar gerçekten gözlerinin beyaz olması daha iyi oldu. Oğlum kendisi yaptı arkadaşlar ödevini. Ben hiç kesmedim.
Zaten şunları okulda yapabildik.
He, sen sadece şu yuvarlağı mı yapıştırdın?
O yüzden evet, bu yetiştiremediğimiz için
Hı hı, çok güzel olmuş. Elinize sağlık o zaman. Teşekkür ederiz bize çarpmada ikileri öğrettiğin için Çınar'cığım. Arkadaşlarına bay bay der misin?
görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bak.
Ha, abone olmayı ve like atmayı ve yorumlara yorumlarda yaz yorumlarda <laughs> ya, yazmayı unutmayın.
Yazmayı değil mi bizi? Bakalım en çok kimin videoları izlenecek?
Irmak'ın mı yoksa benim mi?
Evet, Doruk'un da üçünüzden.
Doruk video çekiyor mu?
Geçen onun da oyuncak videosunu çekmiştik.
Ha doğru.
<laughs> Arkadaşlar siz isteyin biz çekelim olur mu? Çınar, Çınar'dan neler istiyorsunuz?
Yorumlarda yazın. Hangi video çekmemi istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın.
Tamam, yazacaklar, biz de çekeceğiz. Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.